Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bin dokuz yüz kırk beş yılında Rize'de doğan Türk roman ve hikaye yazarı, gazeteci, radyo programcısı Yavuz Bahadıroğlu'nu anlatacağım. Köşe yazılarında, kitaplarında Yavuz Bahadıroğlu mahlasını kullandı. Gerçek adı Niyazi Birinci'dir. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da gazeteciliğe başlamıştır. Yeni Asya, Yeni Nesil gazetesinde muhabirlik, araştırma, inceleme, röportaj ve fıkra yazarlığı yaptı. Gazete, dergi ve şirket yöneticisi olarak çalışmıştır. Gazeteciliğini muhabir olarak sürdürürken çocuklara yönelik eserler üretmiştir. Çocuk romanı, hikaye yayımlamıştır. İşte aynı dönemde Yeni Asya Yeni Nesil listesinde Yavuz Bahadıroğlu yani Niyazi Birinci, Şerif Baysal ve Veysel Akpınar isimleriyle köşe yazıları yazdı. Asıl çıkışını Yavuz Bahadıroğlu ismiyle yazdığı romanlarla yaptı. İlk romanı Sunguroğlu ve ardından yazdığı Buhara Yanıyor ülkenin en çok satan romanları oldu. Genelde Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli dönemlerini ele alan otuzu aşkın romanı vardır. Son çıkan kitaplarından biri Biz Osmanlıyız'dır. Roman kitapları, hikaye, araştırma, oyunlar, film yapılmış, senaryolar ve eserler olmak üzere yüzlerce çalışma imza atmıştır. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli konularda binlerce konferans vermiştir. Çeşitli kurum ve kuruluşlardan ödüller almıştır. İki kitabı Kültür Bakanlığı tarafından yayımlanmıştır. Son olarak ulusal bir radyo yorumculuk Yeni Akit gazetesinde köşe yazarlığı yapmıştır. Evli ve üç çocuk babası olan Yavuz Bahadıroğlu yani Niyazi Birinci, yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Eyüp Sultan Camii'nde ikindi namazından sonra kılınan cenaze namazının ardından da Eyüp Sultan'daki Mihrişah Valide Sultan Külliyesi Haziresinde toprağa verdik. Yavuz Bahadıroğlu'nun ilk romanı bin dokuz yüz yetmiş ikide Sunguroğlu bir, bin dokuz yüz yetmiş üçte Sunguroğlu iki, bin dokuz yüz yetmiş yedide Sunguroğlu üç, Fırça Korsanlarına Karşı, bin dokuz yüz seksen ikide Sunguroğlu Gemide İsyan, bin dokuz yüz seksen ikide yine aynı sene Sunguroğlu Çalınan Hazine, yine aynı senede Sunguroğlu Kaçırılan Prens, bin dokuz yüz seksen beşte Sunguroğlu Bastım, bin dokuz yüz seksen beşte yine aynı sene Sunguroğlu Kara Şövalye, yine aynı yılda Sunguroğlu Tuzak, yine aynı yılda Sunguroğlu Kaybolan Elçiler. Diğer eserleri Malazgirt'te Bir Cuma Sabahı, Selahaddin Eyyubi, Buhara Yanıyor, Elveda Buhara, Şirpençe, Kırım'da Kan Ağlıyor, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Zafer Rüzgarları'dır. Yavuz Bahadıroğlu yani Niyazi Birinci yazarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.